Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hakan Hocanız. Bugün harika bir artı bir net köşemde yine güzel bir soruyla karşınızdayım. Arkadaşlar bu sefer trigo sorusu. Trigo sorusu biliyorsunuz matematiğin en baba konularından biri. Arkadaşlar size fark yaratacak bir soru seçtim. Bu soruyu bir arkadaş öğrencim attı arkadaşlar. Ben biraz değiştirdim. Güzel arkadaşlar, çözerken de hoşlandım. Biraz yaparken bir iki dakika biraz bocaladım ama arkadaşlar gerçekten soru çok güzel bir soru. Kalite kokuyor. Bakın burada ne yapacağız arkadaşlar? Bakın bunu gördüğümde sevgili arkadaşlar kosinüs x artı ikiye dört cos x'e eşitmiş. Ben hemen bunu parçalamam gerektiğini arkadaşlar soruda zaten görüyorum. Zaten ilk yaptığımda da parçaladım ama ufak bir hata yaptığım için hemen döndüm hatamdan. Arkadaşlar siz de bunu hemen parçalayacaksınız. Çünkü biz trigoda bunu çok yapıyorduk. Açı parçalama. dört cos x. Sevgili arkadaşlar ben burada şunu yapıyorum. Şurada x artı y gördüğüm yere hemen alfayı yapıştırıyorum. Bakın x artı y neye eşit? Alfaya. O zaman kosinüs alfa artı y eşittir dört çarpı cos diyorsunuz ve duruyorsunuz. Buradaki x gördüğüm yere sevgili arkadaşlar y'yi bu tarafa atıyorum. Yani alfa eksi y yazıyorum. Bunu yapmamın sebebini şimdi söyleyeceğim. Arkadaşlar bunu yaptıktan sonra şunu diyor olabilirsiniz. Ya hocam zaten iki tane bilinmeyen vardı. Bir tane de siz kattınız. İyice berbat ettiniz belki diyorsunuz ama öyle değil arkadaşlar. Bakın şimdi burada toplam farkı kullanacağım. Hemen sol tarafa toplam fark formülünü bu sene on ikinci sınıfta gördük. Kosinüs x, bakın al-, alfa artı y'yi şöyle yazıyorum. Cos alfa çarpı cos y eksi artı varsa eksi oluyordu. Kosinüs sıkıntılı bir fonksiyonda hatırlayın. Sin alfa çarpı sin y. Bunların hepsi ispatında arkadaşlar kanalda ispatlar köşemde göstermiştim. Şimdi eşittir diyorum. Ve bunu arkadaşlar şöyle öğretmiştim öğrencilerime. C, C, S, S ile başlıyor. Arkadaşlar kodlama olarak canın cehenneme seni serseri diye öğretmiştim. Öğrencilerimin hoşuna gitmişti. Arkadaşlar parantez açıyoruz. Burada da hemen cos alfa, bakın toplam fark cos y eksi olduğu için artı yapıyoruz. Sin alfa sin y diyoruz. Sevgili gençlik. Şimdi bakın ne kadar uzun gibi geliyor. Şimdi sağa sola atmalar yapacağız. Arkadaşlar dört tane cos alfa cos y var. Burada bir tane var arkadaşlar. İsterseniz bunu buraya atalım ya da bunu bu tarafa atalım. Bakın burada cos alfa sevgili arkadaşlar cos alfa cos y var ya. Burada da dört tane aynısı var. Bunu bu tarafa atınca eksi üç tane cos alfa cos y oldu. Gördünüz mü? Eşittir sevgili gençlik. Burada dört tane sin alfa sin y var. Bir tane buradan geldi. Hop beş tane sin alfa sin y oldu. Şimdi ne yapıyorum? Şimdi şöyle yapacağım arkadaşlar. Şimdi güzel bir şey yapacağım. Sin alfayı bunun altına atalım. Arkadaşlar bunları bunun altına atalım. Bakın ne oluyor? Cos alfa bölü sin alfa altına atıyorum. Çarpı cos y Bölü sin y. Şöyle bir şeyler oldu. Eşittir. Eksi üçü de buraya attım. Eksi beş bölü üç oldu. Sevgili gençlik. Burası ne oldu arkadaşlar? Burası kotanjant alfa oldu. E, alfaya da, alfaya da x artı y demiştik. Burası kotanjant x artı y oldu arkadaşlar. Bakın burası kotanjant x artı y oldu. Gördünüz mü? Yani bizim neyimiz oldu? Kotanjant x artı y'miz burada var. Sevgili gençlik bakın. Kotanjant x artı y. Buraya, burası ne arkadaşlar? Burası da kotanjant y'ye eşit. Değil mi? Kotanjant y. Kotanjant y oldu. Eksi beş bölü üç. Arkadaşlar şimdi biz yaklaştık. Bakın dikkat edin. Biz yaklaştık biz buna. Tanjant y vardı. Biz kotanjant y bulduk arkadaşlar. Kotanjant y var. Tam tersini bulduk. Bunu arkadaşlar bu tanjant x artı y eşit değil mi? Yani şu bir bölü, biliyorsunuz tanjantla kotanjant birbirinin tam tersi. Ya da bu bir bölü tanjant y eşit. Yani yukarıda kotanjant x artı y kalsın. Bu tanjant y'ye eşit. Aşağı atalım. Çünkü diğerine ulaşmam lazım. Eksi beş bölü üçe eşit. Bakın biz neyi bulduk arkadaşlar? Adam bana tanjant y bölü kotanjant x artı y soruyordu. Ben tam tersini buldum. Önemli değil. Ters çeviririz. Yani eksi üç bölü beş. O zaman şurası neymiş arkadaşlar? Şurası eksi üç bölü beş. Eksi üç bölü beş artı bir. Cevap ne oldu arkadaşlar? Harika bir iki bölü beş geldi. İşte sevgili arkadaşlar güzel bir soruyu çözdük. Arkadaşlar artı bir net köşemi takip edin. Kesinlikle bakın bu sorular üniversite sınavında gelecek sorular. Orijinal sorular. Ben bir tık değiştiriyorum ama kesinlikle seçerken seçici oluyorum. Siz sevin ve gerçekten öne geçin diye. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.